Mansur Yavaş yönetimindeki Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında Candan Erçetin ve Murda'ya da konser için bir günde seksen milyon T L ödediği ortaya çıktı. Ebru Gündeş'e altmış dokuz milyon, Mor ve Ötesi'ne yetmiş bir milyon lira ödeyen Ankara Büyükşehir Belediyesi geçen yılda konserlere para saçmış diyor gazete. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu iddialarla ilgili bir açıklama yapmak zorunda kaldı. İnceleme başlatıldığını söylemişti. Ve bu ödenen bedellerin, ki zaten bu akla mantığa aykırı böyle bir miktar, bir sanatçı altmış dokuz milyon ya da grup yetmiş bir milyon T L almaz. Yani Avrupa'dan bir sanatçı getirseniz bile alacağı para seksen doksan milyon, belki yüz milyon T L olacaktır. Ama bu paralar çok uçuk kaçık paralar. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu paraların organizasyonun tamamına ödendiğini söyledi. Yapılan tüm masraflar, harcamalar için. Yani orada sahne kurulumu, ses düzeni, diğer bütün masraflar dahilinde. Dolayısıyla geçen yılki o yirmi dokuz Ekim kutlamaları da yine e, belki benzer bir harcamaya sahne olmuştur. Yani miktar seksen milyon mudur bilmiyorum ama bu bir sanatçıya verilen para değil. Zaten başlıkta da Candan Erçetin'e de seksen milyon lira demiş Yeni Şafak. Fakat haberin içinde Candan Erçetin ve Murda'ya da konser için bir günde seksen milyon T L ödediği ortaya çıktı ifadesini kullanmış. Yani aslında iki ifade de birbiriyle çelişiyor. Yani tek sanatçı mı, iki sanatçı mı? Ankara Büyükşehir Belediyesi bu paraların sanatçıya verilmediğini, bütün masraflar dahilinde olduğunu söylüyor. Yani seksen milyonun değil ama diğer iddialar dahilindeki miktarların. Bu iddia hakkında da bir açıklama yapacaktır Ankara Büyükşehir Belediyesi.